Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile ACİL Yayınları Matematiğin İlacı 9. Sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda asal sayı ve asal çarpanlar ayırma uygulama test 2 ile karşınızdayız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Soru 1. Aşağıda verilen işlemlerden hangisinin sonucu daha büyüktür? En küçük 3 pozitif çift sayının toplamı demiş. En küçük 3 pozitif çift sayı 2, 4, 6'dan ne gelecek? 12 gelmiş olacak. En küçük 3 pozitif tek sayının toplamı 1, 3, 5, 8, 9 gelecek. En küçük 3 asal sayının toplamı 2, 3, 5'ten 10 gelmiş olacak. En küçük 3 asal sayının çarpımı demiş. 2 çarpı 3 çarpı 5'ten 5 kere 3 15, 30 gelmiş olacak. En küçük 3 pozitif çift sayının çarpımı da 2 çarpı 4 çarpı 6'dan 36 gelmiş olacak. O yüzden de doğru cevabın E seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Soru 2. AB ve C birer asal sayı olmak üzere B eksi C çarpı A eşittir 19 olduğuna göre ABC toplamı kaçtır? 19 nasıl bir sayı? 19 1 ile 19'un çarpımı olan bir sayı. Ki A'nın asal olmasından dolayı 1 olma şansı yok. O zaman burası 19, burası da 1 olacak. B eksi C'nin 1 olması demek buranın 3, buranın 2 olması anlamına gelecektir. A da buradan 19 olacaktır. O zaman A, B ve C'yi topladığımızda 19 artı 3 artı 2'den 24 cevabı C seçeneğinin doğru cevap olarak karşımıza geleceğini söylemiş olacaktır. Soru 3. Aralarında iki fark olan asal sayılara asal ikizler denir. Örneğin 3 ve 5 asal ikizlerdir. Aralarında iki fark olacak. 800 ile 816 arasında asal ikizler olduğuna göre bu asal ikizlerin toplamı kaçtır demiş. Yani iki tane asal sayı bulman lazım ki ona göre ne yapacaksın? Bunları yapacaksın. Şimdi 800 ile 816 arasında demiş. Şimdi 801 bir kere zaten otomatik olarak nedir? 801 rakamları toplamı 9 olduğundan dolayı bu 803'ü otomatik olarak götürür. 802, 804 alan bütün çift sayılar otomatik olarak ne yapacağız? Almayacağız. 802, 804, 806, 808, 810. Çünkü aralarındaki farklar 814, bunlar iptaller. Sonra 803 ile 805'e bakalım. 803 ile neye bakacaksın? 805'e bakacaksın. 5 zaten burada asal değil. Gitti. 5, 805 ile 807 olmaz. 807 ile 809 sanki biraz olabilir gibi geldi. Sonra 809 ile 811.
Bu da 8, 9, 10 yani 17 olabilir belki. 811 ile 813 olacak burada. Bu 813 rakamları toplamı 12 yapıyor. Olmaz. 813 ile de 815 yaptığımızda bu da olmaz. Şimdi iki tane seçeneğim kaldı. Şimdi burada zaten bunlar da iptal. Bu da otomatik olarak 801, 803 de iptal. İki tane seçeneğim kaldı. Ya bu olacak ya bu olacak. Şimdi bu zaten 1616'yı verir. Bu da 1620. X de var. Yandık şimdi. Ne yapacağız bakalım. Şimdi bunlar acaba bölünebiliyor mu, bölünemiyor mu? O benim için önemli. Şimdi burada zaten 2, 3, 5, ondan sonra 8, 9, 17, 15. Ha 807 de 3'e bölünebiliyor arkadaşlar. Bak rakamlar toplamı 15. Bu da iptal. Benim tek bir asal ikizim olma şansı 809 ile 811. Bunlar 17 yani 10 bölünmüyordur. Başka zaten seçenek yok. Çiftleri eledik. Bunların toplamı ne yapacak? 811. 10 elde var 1, 2. O da 1620. Doğru cevabın C seçeneği olarak karşımıza geldiğini söyleyecek. Soru 4. Güzel soru bence. Ne diyor dördüncü sorumuzda? 2a artı 1 ve 3b eksi 1 sayıları aralarında asaldır demiş. 3b eksi 1 bölü 2a artı 1 eşittir 20 bölü 28 olduğuna göre a ile b'nin çarpımı kaçtır demiş. Şimdi bunlar aralarında asalsa sadeleştirmenin son noktasına gelmiş olmaları gerekiyor. Ama 20 ile 28 sadeleştirmenin son noktasına gelmemişler. 4'e böldüğümüzde 5'e 7 olacak. O zaman 3b eksi 1'in kesinlikle 5, 2a artı 1'in de kesinlikle 7 olması lazım. Eksi 1'i karşıya attık. 6. B kaç gelecek buradan? 2. 2a eşittir 6. A ne gelecek buradan da? 3 gelmiş olacak. Tamam. O zaman A ile B'nin çarpımı da 2 ile 3'ün çarpımı da ne gelmiş olacak? 6 olarak yani A seçeneğinin geldiğini söyleyebiliriz. Soru 5. Aralarında asal olmayan iki doğal sayının çarpımı 24'tür. Buna göre bu iki doğal sayının toplamı en çok kaçtır? Aralarında asal olmayan iki doğal sayının çarpımı demiş. 4 ile 6 ama 24 ile 1 olmaz. Bunun yani şimdi 24, 24 ile 1. Bunlar aralarında asallar. Sonra 12 ile 2. Yani gelebilecek bence tek seçenek bu. Sonra ne gelecek mesela? 8 ile 3 aralarında asallar. 4 ile 6 değiller. Başka da bunların tam tersleri. En çoğu sorduğundan dolayı bunu almak zorundayım. 12 ile 2'nin toplamı 14. Yani doğru cevap C olacak. En azı sorsaydı 10 diye söylemiş olacaktım. Başka bir seçenek zaten bu sistemde yok. Soru 6. A ve B birer asal sayı olmak üzere x sayısı x eşittir a üzeri a veya x eşittir a üzeri a çarpı b üzeri b şeklinde yazabiliyorsa, yani tabanla kuvvet aynı. X sayısına harika sayı denir. Örneğin 4 2'nin karesi ve 12.500 2'nin karesi çarpı 5 üzeri 5 sayıları birer harika sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir harika sayıdır? Asal çarpan hikayesi yani. 112'yi 2'ye böldük. 56.
2'ye böldük 28. 2'ye böldük 14. 2'ye böldük 7. Zaten bunun olma şansı belki 2'nin dur bakalım. 7 1. 2 üzeri 4 7. Olmaz arkadaşım, olmaz. 110 2'ye böldük 55. 5'e böldük 11. 11'e böldük. Bu da gelmez. 108 hepsinde birer tane var zaten. 108 yani 2 üzeri 2 olacak. 5 üzeri 5 olacak. 108'i 2'ye böldük 54. 2'ye böldük 27. 3'e böldük 9. 3'e böldük 3'e böldük 1. Bak 2'nin karesi 3'ün küpü oldu mu? Tabanla kuvvet aynı. Doğru cevap C seçeneği olacak diyoruz. Diğerlerine bakalım bir. Belki iki cevap vardır diye. 53 asal sayı zaten olmaz. 102 2'ye böldük 51. 51 3'e böldük 17. 17 de yine 2, 17'nin 17. kuvveti olmayacağından dolayı doğru cevap C seçeneği gelecektir diyoruz sevgili arkadaşlar. Soru 7. Aşağıdaki iki çokgende her renk farklı bir asal rakama karşılık gelmektedir. Renkli bölgelerdeki rakamların toplamına o çokgenin değeri denir. Şekil 1'deki çokgenin değeri bir çift sayı olduğuna göre şekil 2'deki çokgenin değeri en çok kaçtır demiş. Şimdi asal rakam kimler var? 2, 3, 5, 7 var. Şimdi mavi en çok olması gerektiğine göre maviyi ben 7 vereyim bir. Şimdi buranın çift gelmesi için 3 tane tek sayı olamaz. O zaman çift, tek, tek olacak. O zaman bunlardan yeşile 2 vereceğim. Çünkü en az olsun. Buraya da sarıya da 5 vereceğim. En fazla çıkması bu sayede olabilir sadece. O zaman burası çift sayı oldu mu? 5, 7, 14 okey. Burada 2 tane 5 var 10. 3 tane 7 var 21. Bir tane de 2 var. Topladığımızda 33. Doğru cevap A seçeneği olarak karşımıza gelecektir diyoruz. 8. Güzel sorular var bu testte. Bir çocuk bakımı kreşindeki çocukların yaşları asal sayı olup yaşların çarpımı 840'tır. Buna göre kreşteki çocukların yaşlarının ortalaması kaçtır demiş. Şimdi asal sayı olup çarpımı 840'mış. 840'ı hemen asal çarpana ayıralım. 2, 200, 2'ye böldük 420. 2'ye böldük 210. 2'ye böldük 105. 3'e böldük 35. 5'e böldük 7. 7'ye böldük 1. Şimdi çocukların yaşları asal sayı olup çarpımı 840'mış. O zaman 7, 5, 3, 2, 2, 2'den başka bir şey olma şansı yok. Bunların ortalamasını istemiş. 2 artı 2 artı 2, 3 artı 5 artı 7 bölü 6 çocuğumuz var. 6, 9, 14, 21 bölü 6 gelmiş olacak. 21'i de 6'ya böldüğümüzde 3 kere 6 18, 3 kaldı. 0,3,5 yaşında olacaklar. Yani 3 yıl 6 aylık olmaları gerektiğini söyleyebiliriz.
9. sorumuzla devam ediyoruz. Soru 9. A ve B birer asal sayı olmak üzere A çarpı B çarpı A eksi B eşittir 198 olduğuna göre A ile B'nin toplamı kaçtır? 198'e bakalım bir. 2'ye böldük 99. 3'e böldük 33. 3'e böldük 11. 11'e böldük 1. Şimdi 3 tane sayının çarpımı ikisi asal olacak kesin. 11 ile 3 olarak alsak 11 çarpı 3, bence şöyle yapacağız. Şimdi 3 kere 3 9 yapıyor. 11 çarpı 2 burası da 11 eksi 2 olacak. Bak uygun mu? Uygun. 11 var, 2 var. 9 3 ile 3'ün çarpımı. Yani A 11, B 2 veya tam tersi. A 2, A2 olmaz. A2 olursa negatif gelir. Bu tek bir seçenek var. A ile B'nin toplamı 11 ile 2'nin toplamından ne gelmiş olacak? 13. Doğru cevap B seçeneği olarak karşımıza gelecek diyoruz. Soru 10. Aşağıdaki tablette yukarıdan aşağı doğru 3 farklı renkte bölmeler gösterilmiştir. Bölmelere yazılan sayılar yukarıdan aşağı doğru artmaktadır. Ekrana yazılan sayı asal sayı ise ekrandaki görüntüsü aynen kalmakta. Ekrana yazılan sayı asal sayı değilse sayının asal çarpanlarına ayrılmış biçimdeki yazılışı görüntülenmektedir. 17 asal olduğu için aynen kalmış ama 24 olmadığı için farklı kalmış. A da asalmış. Buna göre A sayısı asal çarpanlara ayrılamadığına göre A'nın en küçük değeri kaçtır? Şimdi burada A asal zaten. Yani 24'ten sonra kim var? Gelebilecek tek bir seçenek var. 29. Çünkü 20 ile başlayan 23 ile kim var? 29 var. Artarak gittiği için buradaki en küçük değerin kaç olması gerekiyor? 29 olması gerektiğini söylüyor. Çünkü A asal çarpanlarına ayrılmamış. Yani asal bir sayı. Soru 11 ve buradaki son sorumuz. Matematik dersinde Kenan isimli öğrenci 90 sayısını asal çarpanlara ayırıp aşağıdaki biçimde kodlamıştır. 90, 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5'ten 2'den bir tane olduğu için tek bir kare boyanmış, 3'ten 2 tane olduğu için 2 kare boyanmış, 5'ten bir tane olduğu için bir kare. Buna göre Kenan 14'ün karesi çarpı 25 çarpımını 14'ün karesiyle 25'in çarpımını aşağıda verilen kodlardan hangisiyle ifade edebilir? Şimdi 14 2 ile 7 asal. Yani 2 çarpı 7 üzeri 2, 25 ile 5 üzeri 2. Bunu da üslü ifadeler özelliklerini hatırlayın. 2'nin karesi, 7'nin karesi, 5'in karesi hepsinde ikişer tane olacak. Şimdi burada doğru ama burada 3 var. İptal. Burada birer tane olduğundan dolayı iptal. Ki 5, 7, burada 5, 7 okey. 3 var gene. 3 olmayacak arkadaşlar. 3 olmayacak. O zaman doğru cevap E seçeneği. 3'ün olmadığı tek bir seçenek var. Bu 2'den 2 tane. Bu 5'ten 2 tane. Bu da 7'den 2 tane olduğunu söyleyebiliriz. Evet, asal çarpanlarla ilgili ikinci uygulama testimizde burada bitirmiş olduk gençler. Artık bir sonra yine konu öğrenme tiplerimizde devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.